Merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya'nın Göynük ilçesindeyiz. Patenlerle denize atlayacağız. Şöyle de göstereyim sizlere.
Beni gösterme.
Denizle beraber video çekeceğiz, şey yapacağız.
Ben bunu başta espri zannettim.
Siz şöyle etrafı... <laughs> Ben anlamadım espriyi. <laughs> Şimdi bunun adı da deniz ya. Ona atlayacağız sanmış. Yok, bildiğiniz şu arkamızda gördüğünüz denize patenlerle atlayacağız. İnşallah güzel olur. Son hazırlıklarını yapıyor. Mükemmel bir hava var Antalya'da arkadaşlar. Güneşli bir hava. 30 derecenin üstünde. Denizciğim, duyguları alalım. Nasıl atlıyorduk Deniz?
Çok heyecanlı hissediyorum. Hakuvah deyip atlıyoruz.
<laughs> Akuva! Şöyle etrafı da göstermeden olmaz. O zaman hazırsan başlayalım.
<laughs> Atlıyorsun var.
Akuva! Akuva! Nasıl?
10 numara.
<laughs> Hadi yüz şimdi kıyı. <laughs>
Gel.
Hazır mıyız?
Aliyel hazırlandı. Hazırız.
Hadi. Ben ayağım yere değmiyor. Boy veriyorum.
Ver bakayım.
Gayet güzel. Ben şimdi nereden çıkacağım?
Aliyel'den onay aldık. Yüzerek çık. İyi aldın mı?
Aha. Alışım kuvvetlidir.
O zaman hakuvah diyoruz.
Çok güzel. Allah çok güzel. Çok iyi çekti kanka.
Oğlum çok güzel lan. 3 2 1 kayıt.
Hadi. Akuva deyip atlayacağım.
Hakuvah deyip atlıyoruz.
Akuva.
<laughs> Burnumu soktum kameraya.
Akuva. Cidden gideceğim mi? Versene bana.
Al bakayım.
Dalıp yani.
Hadi. Dal. Güzel.
Nereye gitti o?
Pateni tekme atmaya çalıştım, kameraya attım. Evladım hadi geç oldu, çık artık sudan.
Kendi kendine dönüyor.
<laughs> Evladım hadi çık artık.
Ya çıkmayacağım 5 dakikada. Ben çok mutluyum şu an.
Yüzünden belli oluyor mutlu olduğun.
Ali sana gel.
<laughs> Şerefsiz.
Gel şöyle arkama gel alayım. Götümde kalsın.
Yo şuralara bakın.
Teke almış bak bak teke bak.
Türkiye cennet cennet. Ha? Çok çok güzel.
Ne? <laughs> Abi şey var.
El salla.
Sağ ol ya. Bütün rahatımı bozdun ya. Ya rahatım mezarda.
Hadi. Cool ol, cool ol, be cool, be cool. Karayip korsanları bok yemiş, bok yemiş. Bir daha, bir daha. Fışkır fışkır fışkır. Bas hadi gidelim.
Tamam işte. Patenlerle denize atladık. Patenleri çıkartma seansına hoş geldiniz.
Burada bana da çevir, ben de arkadaşlara bilgi vereyim Deniz bu konu hakkında.
Tamam.
Eğer olur da böyle bir etkinlikte bulunursanız arkadaşlar, eve gider gitmez patenlerinizin tekerleklerini söküp rulmanlarınızı kurutun. Rulmanlar kuruduktan sonra da önce WD-40 pas sökücü, ardından da yağ ile makine yağı, gres yağı, sıvı gres olur. Onlarla yağlayın. Yoksa bu tekerleriniz bir gün sonra dönmez olur ve bu da başınıza bela olur. Eğer iç botlu bir patense, Deniz arkadaşımın patenleri gibi, bunun gibi iç botu varsa o zaman da iç botunuzu çıkartıp makineye atın. Makineden çıkarttıktan sonra da bol güneşe bırakıp kurumasını sağlayın. Bu sayede iç botunuzda koku yapmadan kurtulmuş olursunuz. Arkadaşlar patenle denize atlarken öncelikle şu aklınızda bulunsun. Ayağınızda fazladan bir 2-3 kiloluk ağırlık olacak ve bu biraz da su emecek. Bu yüzden yüzmenizi zorlaştırıyor. Hani sadece kol gücünüzle yüzebiliyorsunuz. Daha sonra atladığınız bölgenin taşlık olmamasına dikkat edin. Hani dibe vurma riskinden ötürü.
Ve çıkacağınız yerlere de dikkat edin.
Ve
Yani yakın yerlerde böyle çıkma gibi bir şansınız olsun. Çünkü kramp girer, bir şey olur. Tabii ki bu tarz önlemlerinizi alın. Ona uygun atlayacağınız yeri seçin.
çok eğlenceli bir şey. Hepinizin denemesini tavsiye ederiz.
Ama paten çıkmıyor falan.
Hani ama denerken de kendinizi çok riske atmazsanız eğer memnun kalırız. Şimdiden videoyu izleyip beğenirseniz teşekkür ediyoruz yani. Allah razı olsun. Ne denir? <laughs> Sağ olun, çok sağ olun. <laughs>